Merhaba arkadaşlar, ben Janges Paşa'nız. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki önceki videoda ta branş alımına girdik ve Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na katıldık. Açıkçası branş alımı biraz heyecansız geçse de gene de iyiydi. Gerekli şeyleri yerine getirerek branşa giriş sağladık. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ne yapacağız, neler yapıyoruz? TA'daki branş, yani Kara Kuvvetleri branşını base'ini tanıtacağım. Ayrıca Kara Kuvvetleri'nin görevi nedir onları göstereceğim. Açıkçası bugün video böyle geçecek. İlk öncelikle hiç konulara giriş yapmadan söyleyeyim arkadaşlar. Hemen ekrana gelir discord.gg.janges arkadaşlar. Discord'a gelerek eğlenebilirsiniz, etkinliklere katılabilirsiniz, videolara çıkabilirsiniz. Çok iyi şeyler oluyor. Yeni arkadaşlar edinebilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar Instagram Tufan V1 Janges direkt orada çıkar. Instagram'ı takip ederek bana ekip başvurusu atabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar yavaştan geçersek. Biliyorsunuz ki önceki videoda normalde branşın gözükmesi lazımdı. Tanıtması lazımdı. Tanıtmadı. Ben o yüzden hemen bir kısa tanıtıma geçelim. Şimdi arkadaşlar Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nda bildiğim üzere buradan Manface giyiliyor. Manface'ten başka bir face kullanmıyorlar. Şimdi arkadaşlar şuradan ilk önce üniformalardan başlayalım. Bu arkadaşlar KKLR kıyafeti bildiğim üzere aynen. Burada KKMR arkadaşlar şöyle. MR kıyafeti var. Güzel sembolleri falan her şeyi ayarlanmış. Hemen general kıyafeti. Bunun bir üstü zaten biliyorsunuz ki bunlar arkadaşlar koyu yeşil oluyor. Yani normallerden şey denetim kıyafetleri. Şöyle göstereyim. Hemen sembolüyle beraber. Bakalım bir yerinde bir şey var mıymış? Bir yerinde bir şey yok. Şöyle bakılınca. Hemen şuradan timlere geçelim. Şimdi arkadaşlar bu Ko herhalde şey timi oluyor. Tam bir araştırma yapmadım. Herhalde bir özel harekat vesaire olması lazım. Sembolleri tekrar güzel bir şekilde. Ve arkadaşlar burada bildiğim bir tim var. Hemen göstereceğim. Ha, Börü. Bunlardan arkadaşlar bir tanesi herhalde şöyle diyebilirim. Şöyle yani nasıl diyeyim, tankı falan sürüyormuş açıkçası. Bir tank sürmek için o lazımmış falan. Tam bir şey yapamadım ama Evet arkadaşlar, bu herhalde Kara Harp Okulu'nun şeyi olması lazım. Aynen. Kara Harp Okulu diye geçiyor ama Ko'nun açılımı Kara Harp Okulu ama tam anlamadım. Bu MR, AR zaten biliyorsunuz. Börü Team arkadaşlar, bu gerçek hayatta olmayan bir tim diye düşünüyorum. Yani var mıdır acaba? Herhalde bir Türk timi olabilir yani. Türk Börü Bars timi olabilir. Kıyafet, aynen Börü Bars timi arkadaşlar. Böyle özel harekat diyebiliriz. Kara kuvvetlerinin daha şeylerinden bir korumasını sağlayan. Bu da ZBK arkadaşlar, herhalde işte tankı kullanan tim oluyor arkadaşlar. Hemen biz şuradan KKLR'yi şey yapalım. Şimdi bu arada arkadaşlar biliyorsunuz kara kuvvetlerine niye girdin diye çok şey aldım Discord tarafından. Şimdi şöyle diyeyim arkadaşlar, ben yaklaşık dediğim gibi bir aydır video çekmediğimizden dolayı direkt branşa girmemiz lazımdı. İlk gelen de Kara Kuvvetleri oldu. Ondan dolayı da Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na giriş sağladık. Tabi eğer ki burada bir anlaşmazlık vesaire siz tabi istemezseniz belki sizin isteğinize göre başka bir branşa geçiş sağlayabilirim. Şimdi arkadaşlar burada araçlarımıza gelelim. Burada bir tane zırhlı SUV'umuz var. Evet. Bunu binersem ölür müyüm? Bindim. Bakayım. Binemiyorum. Burada ne varmış? Yenileyebiliyor muyum? Burada da arkadaşlar ben buraya hemen fotoğrafını koyarım. Böyle zırhlı bir tane herkesin çok sevdiği hızlı bir araç var. Aynısı bu taretli olur. O normalde onun tareti yok ama aynısı var arkadaşlar. Buraya fotoğrafını koyarım. Burada zaten tanklarımız var. Tanklar sürülüyor ama dediğim gibi özel tim sürebiliyor diye biliyorum bunu. Ben sürmeye çalıştığımda zaten süremiyorum. Şimdi arkadaşlar bakalım. Burada kara kuvvetlerinin tabii ki SYTS alanları vesaire vesaire derken burada arkadaşlar bakalım ne varmış. Alay Kotep. Evet, kendisi herhalde şu, hemen bir soralım. Şuradan geçidi açalım. Şöyle soralım. Alay Tep. Herhalde o gördüğümüz tim. Şöyle. Güzel. Çok iyi duruyor bu arada. Bu time girebiliriz arkadaşlar. Kara kuvvetlerinde belki time girebiliriz. Haberiniz olsun. Alay koca vermedi ama tep diyor. Yani kara kuvvetlerinde arkadaşlar ben bir anket başlatırım bu arada Discord'da. İstediğiniz time girebiliriz. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar Açıkçası Kara Kuvvetleri'nin base'i herhalde bu kadar. Şöyle diyeyim. Yani branş olarak bir ayrıcalığı var mı bilmiyorum ama ayrıcalık olarak arkadaşlar diğer branşlardan daha üstün belirgili yani var gibi görünüş olarak. Ayrıca envanterimizde bir G3 var arkadaşlar. Bir tane Glock 17. Diğer şeyler zaten ateş, salute falan. Şimdi arkadaşlar Kara Kuvvetleri'nin görevi herhalde şöyle de düşünebiliriz. Bir darbe olursa tabii ki darbe rolü, darbe işi gerçekleşirse arkadaşlar buradan gelip gördüğünüz zaten base'ini savunmak. Ayrıca arkadaşlar çevreyle ilgilenmesi var. Çevreyle onlar ilgileniyor. Karayla ilgileniyor açıkçası. TSK alanında zaten çoğu kara kuvvetlerini görebilirsiniz. ÖKB olmadığı takdirde herhalde bunu biz koruma yapıyoruz. Başka bir şey var mı? Hemen şuradan bir bakalım. Şöyle. Başka bir şey yok. O zaman arkadaşlar bir gidelim TSK alanına. Hemen. Şöyle bir TSK alanına gidelim. Evet arkadaşlar, geldik. Burada gördüğünüz gibi ÖKB'ler aynı şekilde. ÖKB bu arada girmek zor diye biliyorum. ÖKB'ler burada arkadaşlar TSK'larla ilgileniyor. Biz de aynı şekilde ilgileniyoruz. Burada arkadaşlar tabii ki istersek nöbet tutabiliriz. İstersek başka bir şey yapabiliriz. Böyle durup şöyle nöbet tutabiliriz arkadaşlar. Gelen soruları cevaplayabiliyoruz. Ayrıca bir yardım destek olduğunda götürüyoruz. Koruma yapıyoruz. Böyle bir özelliği, kara kuvvetlerin özelliği ve görevi var. Ayrı şekilde kara kuvvetlerine zaten arkadaşlar daha çok birimlerde, timlere girerek rütbe atlıyorsunuz diye biliyorum. Başka bir şekilde atlarsınız gene ama kara kuvvetlerde timlerde rütbe atlarsanız daha iyi olabilir diye biliyorum. Başka bir şekilde bakın. PAO eğitimi için KK bina önü STS dedi Kerem. Herhalde Kerem komutanımız kara kuvvetlerinde. Bakalım başka bir şey var mı? Yoksa yavaştan hemen videomuzu bitirelim. Evet. Hemen şuradan az soru cevap yapalım. Var mıdır bir sorun? Burada sınır müfettişleri verildi. Bu arada arkadaşlar sınır müfettişlerine girecektim ama girmekten vazgeçtim. Yani bir sebebi yok. Yapacak bir şey yok ama. Evet. Burada zaten arkadaşlar çocuğa ilgileniyorlar. Gördüğünüz gibi ÖKB buraya geçiyor. Burada nöbetini tutuyor.
Açıkçası arkadaşlar Kara Kuvvetleri'ni tanıtacak başka bir şey kalmadı. Zaten çok bir yaygın bir şey diye düşünmüyorum. Yani branşlarda bir iki tanıtacak bir şey var. Bu videomuz da buraya kadar olsun. Ayrıca arkadaşlar biliyorsunuz ki her attığım video biliyorsunuz 350-400 arası izleniyor. Ama arkadaşlar şöyle bir şey demek istiyorum. Bana attığınız like sayısı, yorum sayısı bakın cidden güzel, güzel bir şey. Fazla da geliyor ama arkadaşlar bana en çok abone olmanız bana yapacağınız destek çok yani çok yararı olur. Şöyle diyeyim yani bana abone olarak destek olabilirsiniz. Like atarak da yapın tabii ki, yorum atarak da, ama şu an arkadaşlar like ve yorum bizim için, bizim büyümemiz için bir şey yaramıyor. Yani ben hatta şu an ekrana gelmiştir videoların kaçı abone oluyor diye. Bakın videonun %90'ı 95'i izliyor, abone olmuyor. Bu açıkçası çok kötü bir şey. Yani en azından bir %30'u %40'ı abone olursa cidden bakın ben çünkü yaklaşık bayağıdır bir şey yapmaya çalışıyoruz. Üçüncü videomuz yok. Dördüncü videomuz olacak. Yani yapmaya çalışıyoruz. En azından artık abonemiz artması lazım. Ama abone artmıyor, like atıyoruz. Like geliyor. Yani bakın like cidden iyi, önemli bir şey. Ama şu an abone olarak bana daha çok destek olabilirsiniz. Lütfen ondan dolayı abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Janges Paşa iyi günler diler.